Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ahmet bin Hanbel'in Müsned isimli hadis kitabını okumaya devam ediyoruz Rabbimizin izniyle ve ona hamd ederek Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği hadis-i şeriflerle de birlikteyiz. 7640. hadis-i şerif Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Güçlü kişi herkesi yenebilen kişi değildir. Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle söyledi. Güçlü kişi herkesi yenebilen kişi değildir. Bunu şöyle de tercüme ediyorlar. İşte asıl pehlivan diye bir ifadeyle anlatılıyor. Pehlivan şu değildir diyeceğiz o zaman. Dedi ki ashab-ı kiram, ey Allah'ın Resulü, o halde güçlü kişi yani pehlivan kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güçlü kişi öfke anında kendine hakim olabilen kişidir. Rabbim öfkenin sarhoşluğundan hepimizi korusun. Çünkü sarhoşlukların herhalde hepsi kötüdür ama öfkenin verdiği sarhoşluğun yıkımı çok sıkıntı. Rabbim tekrar diyeyim muhafaza buyursun hepimizi. Öfkeye hakim olmanın yöntemi de herhalde yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yöntemlerine kulak vermek, sünnetine kulak vermektir. Ayakta isek oturmak, abdest almak gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, eûzü çekmek gibi bize tavsiyelerde bulunuyor. Öfkeye götürecek yolu da baştan tıkamak lazım. Hani öfkeleneceğimizi hissediyor olduğumuz bir ortamda sıyrılmak da münasip olabilir. Baktık ki hani volüm yükseliyor, kaçmak lazım. Bu bir korkaklık değildir. Bilakis kişinin kendini güzelleştirme için çabasıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini okumaya devam ediyoruz. Bununla şeref arıyoruz Rabbimizin izniyle. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 7642. hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh bize rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet saati yaklaştığı zaman müminin neredeyse yalan çıkan hiçbir rüyası olmayacaktır. Yani kıyamete doğru o dönemi yaşayacak olan müminleri Allahu alem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize anlatıyor. O dönemdeki müminlerin rüyası neredeyse yalan çıkmayacak. Rüyası en doğru çıkanlar sözü en doğru olanlardır. Yani hayatın içerisinde sadakatli, doğru sözlü olanlar rüya noktasında da doğruyu yakalıyorlar. Rabbim onlara böyle rüyalar ihsan ediyor.
Efendimiz rüyaları da çeşitlendirdi. Rüyalar da üç çeşittir. Biri salih rüyadır ki Allah'tan bir müjdedir. Diğeri insanın günlük yaşantısında zihnini meşgul eden şeylerden kaynaklanan rüyadır. Bir diğeri de şeytanın üzüntü verdiği rüyadır. Biriniz hoşlanmadığı bir rüya görürse onu kimseye anlatmasın ve kalkıp namaz kılsın diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Rüya görmek Allahu Teala'nın bir lütfu ya da şeytanın bir evhamı, vesvesesi ya da nefsimizin bir hareketi, oyunu. Yani ne ile berabersek, neyi düşünüp duruyorsak bazen içimizde bunlar bir rüya kalıbına giriyor ve bizim gözümüz olmadığı halde rüyada bir şeyler görüyoruz. Bunlar kendi iç dünyamızın problemleri olabilir. Nasıl davranacağız bu rüyalara karşı? Eğer rüyanın rahmani olduğunu, güzel olduğunu hissedersek bu rüyayı hayra yoracağız. Ya da hayra yorma ihtimali olan Müslüman, alim bir kardeşimizin yanına varacağız. Öyle sağa sola işte Google'a Google'a falan diyorlar ya, sormanın bir alemi yok. Müslümanlar oralardan medet ummaya çalışıyorlar. Öyle yapmayalım. Bu rüya kıymetlidir, değerlidir. Öyle ulu orta herkese de paylaşılmaz, herkese söylenilmez. Kabus gibi, düş gibi korku veren, eziyet eden rüyalar ise bunlar da şeytanın vehmidir. Bunlardan da Allah'a sığınırız. Eûzü çekeceğiz. Solumuza tü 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 diye tüküreceğiz. Olmadı abdest alıp iki rekat namaz kılacağız. Bu korkuyu aşacağız. Şeytan bir baskı oluşturmak ister bir rüya ile. Ya da bir takım aldatmalar, ihtilamlar ortaya çıkartabilir. Geçiyoruz bunları da. Rüyaları böyle değerlendirmemizi istedi Peygamberimiz. Ebu Hureyre şöyle ekliyor. Ben rüyada pranga görülmesini severim. Ancak boyuna vurulan zincirden hoşlanmam. Çünkü pranga dinde sebat demektir. Bak, olumsuz gibi görülen bir şey var. Hani insanın prangalanması. Ama bunu Ebu Hureyre dinde sebat, yani ayaklarımızı bu yolda çivilemek babında değerlendirmiş. Rüyayı yorumlarken de bize bir rüya geldiğinde böyle yapmaya çalışalım. Yani bir takım imgeleri, rüyadaki figürleri, resimleri böyle hayra yoralım. Ondan bir hayır bulmaya çalışalım. Hayra yoracak bir yol bulmazsak susalım. Yani bu rüyayı kötü diye yorumlamaktan Allah'a sığınalım. Yazık olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminin rüyası peygamberliğin 46 bölümünden bir bölümdür buyurdu.
Yani Müslüman için böyle müjdeler var. Bu da peygamberlikten bir bölüm gibidir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıllık hayatı işte 46 bölüme tekabül ediyor. Neden? Çünkü 6 ay kadar peygamber olmadan önce de peygamberimiz sadık rüyalar görmüştü. Sanki diyor alimlerimiz peygamberimiz buna benzetti. Ahmet bin Hanbel'in Müsnedi 7644. hadis-i şerif. Hassan bin Sabit biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şairlerindendir. Aralarında Ebu Hureyre'nin de bulunduğu bir halkada otururken, ey Ebu Hureyre, Allah için söyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, benim adıma onlara cevap ver. Allah seni Ruhul Kudüs ile desteklesin buyurduğunu sen de işittin değil mi diye sorunca Ebu Hureyre, Allah için söylemek gerekirse evet işittim dedi. Allahümme neam. Evet işittim. Allah için söylemek gerekirse Peygamberimiz sana böyle dua etti. Medine'ye gelen kimseler var. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı mescitte şiirler okudular. Kendilerini savunan, kendilerini anlatan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onlara karşı Hassan'a söz verdi. Oku dedi. Ruhul Kudüs seni desteklesin. Allah Ruhul Kudüs'le seni desteklesin diye Peygamberimiz ona da dua etti. Bu onun şerefi. Haklı olarak da bunu tekrar Müslümanlara hatırlatmak istiyor Hassan bulunduğu ortamda. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 7646. hadis-i şerif. Ebu Hureyre'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ölüm meleği Musa'ya gönderilince aleyhissalatü vesselam canını almak için ölüm meleğine bir tokat vurdu ve gözünü çıkardı. Ölüm meleği Rabbine geri dönüp beni öyle bir kula gönderdin ki ölüm istemiyor dedi. Bunun üzerine Allah ona gözünü geri vererek ona geri dön ve elini bir öküzün sırtına koymasını ve elinin kapattığı her bir kıl için kendisine bir yıl ömür verileceğini söyle buyurdu. Ölüm meleği bunu bildirince Hazreti Musa'ya, ey Rabbim dedi Musa aleyhissalatü vesselam, ya sonra ne olacak? Allahu Teala sonra yine ölüm vardır buyurunca o zaman şimdi öleyim dedi. Ve Allah'tan kendisini mukaddes topraklara bir taş atımı daha yaklaştırmasını diledi. Yani şöyle bir taş atımı kadar da olsa yaklaşmayı istedi. İsrail oğullarının o gün bulundukları çölden, Tih çölünden Kudüs'e en yakın olan noktaya defnedildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer Musa'nın gömüldüğü yerde sizinle beraber bulunsaydım, yani ben size Musa aleyhissalatü vesselamın mezarını gösterirdim. Yol kenarında kızıl bir kum tepesinin altında bulunan mezarını sizlere gösterirdim buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
İnsanlar böyle hadis-i şerifleri bazen anlamayıp reddetmek filan da isteyebiliyorlar. Yani düşünün, Allah'la konuşan, Tevrat'ı alan birisinden bahsediyoruz. Denizden geçen, Firavun'la kavga eden, 9 tane mucize kendisine verilmiş olan bizzat Kur'an'ın ifadeleriyle bir peygamberden bahsediyoruz. Bu hadis-i şerifte öyle değerlendirelim inşallah. Ahmet bin Hanbel'in Müsnedi 7647. Ebu Hureyre aktaracak bize bu hadis-i şerifi ama şöyle başlıyor hadis-i şerif. Zühri bana sana hayret edilecek iki hadis anlatayım mı diye sorup şöyle devam etti. Humeyd bin Abdurrahman bin Avf'ın Ebu Hureyre'den rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Burayı bir daha ifade etmeye çalışayım. Abdurrahman bin Avf'ın oğlu Humeyd Ebu Hureyre'den aktarıyor. Bu hadis Zühri'ye ulaşmış. Zühri de kendi talebesine bunu aktarıyor. Ve diyor sana iki tane hadis anlatayım mı? Oldukça enteresan, ilginç, hayret edilecek. Birincisi geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir adam nefsine zulmetti. Ne demek? Yani çok günah işledi. Günahkar. Nereden biliyoruz? Yunus peygamber balığın karnında böyle dua etti. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Musa peygamber, Adem ve Havva da böyle dua ettiler. Yani kendimize yazık ettik, zulmettik. Bir adam zulmetti, yani günah işledi. Ve vefat edeceği zaman çocuklarına şöyle vasiyet etti. Öldüğüm zaman beni yakıp öğütün. Sonra rüzgara ve denize savurun. Vallahi eğer Allah beni ele geçirmeye kadir olursa muhakkak beni hiç kimseye yapmadığı gibi bir azapla azaplandıracaktır. Çünkü ben hiç hayır sahibi değilim. Çok günah işlemiş bir adamım. Eğer Rabbim beni tekrar yaratırsa hiç kimseye yapmadığı azabı bana yapar dedi korkusundan. Çocukları adamın dediğini yaptılar. Bunun üzerine Allahu Teala yeryüzüne aldığını geri ver buyurdu. Adam o anda kalkıverdi ve Allah Teala ona sordu. Neden böyle yaptın? Adam dedi ki senden korktuğum için ey Rabbim. Allah onu bağışladı. Adam senden korktuğum için ey Rabbim diye cevap verince Allahu Teala da onu bağışladı.
Tabi bu hadis-i şerifi işitip de iyi o zaman biz de yakalım kendimizi, naneyi yiyelim yiyelim. Ondan sonra kıyamet günü böyle deyiveririz, kurtuluruz. Böyle olmuyor bu işler. Yani bize sunulan yöntem de böyle değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan korkmanın günahlarımıza bir kefaret oluşturacak istiğfarı bize çağıracağını öğretiyor. Yani amellerden pişman olacağız. Kötülüklerimizden vazgeçmek için çırpınacağız ve Allahu Teala'nın merhametini de hiç ıskalamayacağız. Ondan korkup ama onun merhametine sığınacağız. Hadisleri devam edelim. İkinciyi de okuyalım. Bir daha beraber konuşalım. İkinci hadis-i şerif yine Zühri'nin bize aktardığı Ebu Hureyre'den. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kadın kedi sebebiyle cehenneme girmiştir. Onu bağlamış, ne kendisi ona yiyecek vermiş, ne de yerdeki haşerelerden yemesi için serbest bırakmıştır. Şimdi hadis-i şerifleri bize aktaran Zühri isimli İmam Zühri diyor ki, bu iki hadis kişinin Allah'ın rahmetine güvenerek ameli terk etmemesi ve Allah'ın rahmetinden ümidini kesmemesi gerektiğini gösterir. Allahu Ekber. Yani iki hadiste anlatılan şey ne? Bu iki misalde. Bir, Allah'ın rahmetine güvenerek kişi rahat etmeyecek, ameli terk etmeyecek, ibadete devam, kulluğa devam, beni Allah affeder, Allah çok merhametlidir filan deyip yan gelip yatmak yok. İki, Allah'ın rahmetinden ümit kesip kendi günahlarını gözünde büyütüp benden adam olmaz, artık ben kesin cehennemliyim filan diye kişinin kendini harcaması da yasak. Korku ve ümidi bize öğreten iki rivayet. İmam Zühri böyle değerlendirmiş. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. 7649. hadis-i şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem torunu Hüseyin bin Ali'yi öptü. Yanında oturan Akra bin Habis et-Teymi, ey Allah'ın Resulü, 10 çocuğum var ama şimdiye kadar birini dahi öpmüş değilim deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona baktı ve merhamet etmeyene merhamet edilmez buyurdu. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem baba, dede olarak hayatın içerisinde ve bütün merhametiyle örnek. Ve o gün merhametten uzak durumda olan insanlar da var. İşte yeni Müslüman olmuş birisi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu yaptığına şaşırıyor. Çocuğu nasıl öpülür filan diye. Ama Resulullah diyor ki merhamet etmeyene merhamet edilmez.
Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Merhamet bizim işimiz. Önce çevremizdekilerden başlayacağız anlaşılan. Eşimizden, çoluk çocuğumuzdan, ana babamızdan, arkadaşlarımızdan, kavim kardeşlerimizden yana bir merhamet bizden onlara ulaşacak Allah'ın izniyle. Ahmet bin Hanbel'in müsnedini okumaya devam ediyoruz Rabbimizin izniyle. Ve 7660. hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İmam Fatiha suresini okur da son ayetine geldiğinde gayril mağdubi aleyhim veladdallin dediğinde, yani bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet, gazaba uğrayanların ve sapkınların, sapıkların yoluna değil dediği zaman siz de amin deyin. Çünkü melekler de imam da amin demektedir. Her kimin amin demesi, meleklerin amin demesine denk gelirse o kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. Canlı bir namaz kılıyoruz. Yani namaza durduğumuzda uçmuyoruz. Namazdayız. Allah'ın huzurunda kulluktayız. Dolayısıyla Fatiha'yı dinliyoruz imamdan. Ve imam o son duayı yaptığında, ki bizim için asıl olan bir duadır, hidayet talebinde bulunuyoruz. Allah'tan nimet verilenlerin yolunu istiyor. Bu nimet verildiği halde yoldan sapıp giden, gazaba uğrayanların tarzında bir hayat istemiyoruz. Bunu böyle okudu ya imam, hemen biz de amin diyor. Bunu böylece kabul ediyor. Bu duayı biz de gönlümüzle katılıyoruz. Bu amin meleklerin amine denk gelirse geçmiş günahları bağışlanır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Namazla ilgili yine hadis-i şerifler var bu bölümde. Ebu Hureyre bize aktarıyor. 7661. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rükudan başını kaldırdığında Allahümme Rabbena ve lekel hamd derdi. Ey Allah'ım, ey bizim Rabbimiz ve hamd sanadır derdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bunları şu anda yapıyor olduğumuz için bu bilgi bize, yani hoca niye okuyorsun bunu gibi gelebilir. Burada keşke bütün hadis-i şerifleri böyle yaşıyor olsaydık. Yani namazla ilgili şu anda yapıyor olduğumuz bilgiler bize ulaştığında bu bize çok kolay geliyor ve zaten yapıyoruz filan gibi duruyoruz. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği, konuştuğu öyle gündemler var ki bizden çok uzak. Hiç duymamışız, hiç gündemimize gelmemiş, hiç hayatımıza değmemiş.
Bu bakımdan okumaları çoğaltalım. Okudukça inşallah amelimiz de peygamberin ameline sallallahu aleyhi ve sellem benzer. Rükudan başını kaldırdığında böyle derdi. 7662 yine namazla alakalı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Namaz için ezan okunduğu zaman koşmadan ve acele etmeden sakin bir şekilde namaza yürüyerek gelin. Yetişebildiğiniz kadarıyla kılın, kaçırdığınız rekatleri ise tamamlayın. Vakar Müslümanın hali. Dolayısıyla namaza giderken, ibadete coşkuyla, hevesle giderken de koşturmuyoruz. Sükunetle, vakarla, acele etmeden bir sükuneti vücudumuzu ortaya koyarak geleceğimizi Peygamberimiz söyledi. Ve kaçırabilirsin, yetişemeyebilirsin, tamamlarsın diyor Peygamber Efendimiz. Yine Peygamberimizin bu namazla ilgili başka bir ifadesi Ebu Hureyre aktarıyor, Allah razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğlen veya ikindi namazını kılarken 2 rekat kılıp selam verdi. 4 rekatlık bir namazı 2 rekat kıldı. Zühre oğullarının anlaşmalısı olan Züşşimaleyn bin Abdi Amr dedi ki ey Allah'ın Resulü, namaz mı kısaltıldı yoksa unuttun mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zülyedeyn ne diyor diye sordu. Adamın elleri uzunmuş. Böyle lakaplandırılmış. Ashab dedi ki doğru söylüyor ey Allah'ın Resulü. Yani 2 kıldın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemaate kalan 2 rekatta kıldırdı. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o sırada unutmuş, yanıldı ve 2 rekat daha namaz kılıp sonra öğreniyoruz ki sehiv secdesi yaptı başka ifadelerde. Biriniz bir topluluğa imam olduğu zaman namazı kısa tutsun. Çünkü içlerinde zayıf, yaşlı ve işi olanlar bulunabilir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre aktarıyor. Allah Kur'an'ı teganni ederek okuyan bir peygambere kulak verdiği gibi hiçbir şeye kulak vermez. Bir peygamber Kur'an okuyor, her şeyden müstahni olarak, hiçbir şeyi Kur'an gibi görmeyerek Allahu Teala'nın topluma öğretsin diye gönderdiği kitabı bir peygamber hem topluma okurken, hem namazında okurken, hem kendi kendine okurken de güzel bir sesle okuyor ve Rabbimizin en beğendiği şey de bu. Yani kendi kelamının, peygamberinin gönderdiği peygamberinin dilinde terennümü Rabbimizin sevdiği, hoşnut olduğu bir konu. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde 7685. hadis-i şerif, Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Birinin insanlar helak oldu dediğini duyarsanız bilin ki en çok kendisi helak olmuştur.
Bu galiba hani olumsuz düşünmek ve insanları kötü görmek. Bu adamı bitirir. Başkalarını değerlendiriyor. Kendini değerlendireceği yerde adam ve insanlar helak oldu diyor. Yazık oldu, şöyle yaptılar, bu toplum bitti, bunlar adam olmaz filan diye değerlendirme de bulunuyor. Böyle birisini görürseniz bu adam helak olmuştur. Bu adam bitmiştir. Bizim böyle bir hakkımız, böyle bir yetkimiz yok. İnsanların hayrı için dua edeceğiz. Değiştiren, dönüştüren Allahu Teala'dır. Ahmet bin Hanbel'in Müsned'ini okumaya devam ediyorum. Cuma'yı anlatan bir hadis-i şerif, Cuma gününü 7688. Cuma gününde öyle bir an vardır ki Müslüman kişi duasını bu ana dek getirdiği zaman Allah'tan hayır namına ne istese kendisine verilir. Bu an da ikindiden sonradır. Yani Cuma'nın son bölümünde özellikle o vakti kollayıp Allahu Teala'dan isteyeceğimizi isteyeceğiz. Özellikle ahirete dair isteklerimiz olacak ama dünyada kendimiz için ve dostlarımız için, Müslüman ümmet için duada bulunmak lazım anladığımız kadarıyla. 7690. Hadis-i şerif Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde Ebu Hureyre bize aktarıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir cenaze namazını kılar ve arkasından giderse ona Uhud dağı gibi iki kırat ecir vardır. Kim de namazını kılar ve ardından gitmezse ona Uhud dağı gibi bir kırat ecir vardır. Kırat Uhud dağı kadardır diye de ravi açıklama yapmış. Uhud dağı büyüklüğünde bir sevap düşünüyorsunuz. Cenaze namazını kıldık ama cenazeye katılmadık. Cenazeye de katıldık yani defnedilmesine, o zaman iki kırat yani iki Uhud dağı. Muhammed bin Amr'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. 7691. Hadis-i şerif. Seleme bin el-Ezrak Abdullah bin Ömer ile birlikte çarşıda oturmaktaydı. Yanlarından arkasından ağlanan bir cenaze geçirilince Abdullah İbni Ömer bunu ayıpladı ve onları azarladı. Bunun üzerine Seleme şöyle dedi. Öyle deme. Mervan'ın gelinlerinden biri ölmüştü ve Mervan cenazede hazır bulunmuştu. Mervan ağlayan kadınların oradan uzaklaştırılmasını isteyince Ebu Hureyre şöyle dedi. Ey Ebu Abdülmelik, bırak onları. Resulullah'ın yanında arkasından ağlanan bir cenaze geçirilirken Ömer bin Hattab ağlayan kadınları azarladı. Ben de Resulullah'ın yanındaydım. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Hattab'ın oğlu, bırak onları. Cana musibet gelmiştir. Göz yaş döker ve ölüm hadisesi henüz gerçekleşmiş bulunmaktadır buyurdu. Abdullah İbni Ömer, sen bunu Ebu Hureyre'den mi işittin dediğinde, evet ondan işittim dedi. Bunun üzerine Abdullah İbni Ömer itiraz etmedi. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi.
Cenazeye bağırıp çağırarak ağlamak yanlış, ölünün arkasından, ama göz yaş döker, kalp üzülür diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında orucunu bozan birinin kefaret olarak bir köle azat etmesini veya 2 ay oruç tutmasını ya da 60 fakiri doyurmasını emretti. Hadis-i şerif numarası 7692. Ebu Hureyre aktarıyor. Demek ki Ramazan ayında kişi orucunu bozarsa kefaret olarak ya köle azat edecek, değilse 2 ay oruç tutacak arka arkaya kameri olarak 60 fakiri doyuracak ya da. 7694. hadis-i şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şeytan namaz kılarken size gelir ve ne kadar kıldığınızı bilmeyesiniz diye kafanızı karıştırır. Yani vesvese verir. Ve siz de ne kadar kıldığınızı bilemezsiniz. Kim böyle bir şey hissederse oturduğu yerde 2 secde yapsın. Yani son oturuşta Ettehiyyatü okuduktan sonra sağa selam verip, eğer tek başımıza kılıyorsak sola da selam verip tekrar secde yapıyoruz 2 kere, oturup artık Ettehiyyatü salli barik Rabbena, kendi bilgimize göre konuşuyorum. Böylece namazdan tekrar çıkıyoruz. Ne zaman yapılır bu? Şeytan geliyor, evham veriyor, vesvese veriyor. Öyle bir kafamız karışıyor ki namazın hangi bölümünde olduğumuzu unutuyoruz, karıştırıyoruz. Böyle bir durumda olan kişi diyor ki hemen hatırladığında namazını tamamlayacak, 2 secde yapsın dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ahmet bin Hanbel'in müsnedi 7701. hadis-i şerif. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir kimsenin dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah onun kıyamet günü sıkıntılarından birini giderir. Kim dünyada bir Müslümanın ayıbını örterse Allahu Teala da ahirette onun ayıbını örter. Kul kardeşinin yardımcısı olduğu sürece onun da yardımcısı Allah'tır. Bildiğimiz bir hadis-i şerif ama uygulamada güçlük çektiğimiz bir hadis. Kim birinin dünya sıkıntılarından birini giderirse Allah onun kıyamet günü sıkıntılarından birini giderecek. Öyleyse alışveriş çok karlı. Müslümanların dertlerini eğer bizimle bitecekse biz onlara dert olmayalım, sıkıntı olmayalım. Değilse moral olarak ama dua olarak ama nasihat olarak ama varsa imkanımız ekonomik anlamda ihtiyaçlarını gidermeye çalışalım. Allah-u Teala da kıyamet günü o dar günlerde bize yardım etsin. Kim dünyada bir Müslüman ayıbını, günahını, kusurunu örtüverirse, güzel bir tavırla perdelerse, gözünü kapatır görmezden gelirse Allahu Teala da kıyamet gününde onu örtecek. Kul kardeşin yardımcısı olduğu sürece onun da yardımcısı Allah olacak.
Bir hadis daha okuyalım inşallah. 7702. hadis-i şerif Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde Abdurrahman bin Hürmüz'ün şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ebu Hureyre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşunuz direğinin ucunu sizin duvara koyması için izin istediği zaman buna engel olmayın buyurdu. Evler bitişik, komşu geliyor, direğinin ucunu sizin duvara koymak için izin istiyor. Engel olmayın dedi. Şöyle devam etti. Bakıyorum da hoşunuza gitmedi. Vallahi bu hükmü görmezden gelemeyeceğiniz bir şekilde her yerde söyleyeceğim. Galiba bu söz Ebu Hureyre'ye ait. Yani hadis-i şerifin bu ikinci bölümü Ebu Hureyre'nin sözü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir bilgiyi insanlara aktardı. Komşunuzun teklifini reddetmeyin. Onun işini görüverin. O da direğini sizin duvara koyuversin. İnsanlar galiba hoşnut olmayan bir yüzle bu hadise bakınca hoşunuza gitmedi biliyorum ama ben dedi bunu size söyleyip duracağım. Hoşunuza gitse de gitmese de bunu aktaracağım ki iyice anlayın ve imkan verin. Müslümanlarla hayatınızı paylaşın diyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Rabbim peygamberinin yolunda bir hayatı bize kolaylaştırsın. Ahlakımızı, davranışlarımızı, fedakarlıklarımızı onunkine benzesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.